Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta on ayrı tuzak inceleyeceğiz. İnternette dolanıyordum ve böyle bir map'e rastladım. on tane tuzağın olduğu bir map. Ee, Minecraft map'lerinin yayınlandığı siteler var biliyorsunuz. Ee, böyle bir yabancılar map hazırlamış. on tane güzel tuzak var bu map'in içinde. Tabi on tane yazmış yani. Burada girişte on tane tuzağımız var diyor ama burada maalesef bir hata var. on bir adet tuzak var arkadaşlar. Burada ilk gördüğünüz tuzağın tabelası yok. Ya bu ilk gördüğümüz tuzak e, promosyon gibi buraya konmuş sanırım. Daha fazla tuzak yakında yazmış arkadaşımız. E, neyse hiç uzatmadan tuzaklara geçmek istiyorum. E, ne tür tuzaklar olduğunu görüyorsunuz zaten burada. Direkt e, bu, bu çok basit bir tuzak. Burada ben bir game modu kapatayım ilk önce. Evet. Burada tuzağa geliyorsunuz. Burada e, sizin sandığınız var. Sandığın içinde elmas bloğunuz var. Açıyorsunuz, elmas bloğu alıyorsunuz. Tabii bu sizin değil, başkasının. Ve evet, gördüğünüz üzere yüzde yirmi can götüren bir tuzak. Yani pek de önemli bir tuzak değil. Bu tuzak benim hoşuma gitmedi. Şimdi evet, şimdi bu tuzağın tabelası bu. Ee, yüzde yirmi demiş ölme olasılığınız demiş. yüzde yirmi yani bu tuzakta ölüyorsunuz. Ee, başarı oranı yüzde seksen beş ve e, Survival'da arkadaşça e, yapın demiş. Şu tabii ben de şu anda easy modda, sıkıntı yok. Hemen game modumu kapatıyorum. Yani bir sıkıntı yok. Direkt giriyoruz. Nasıl bir tuzakmış görelim. Burada evet blok var. Ve evet, bunda da evet gerçekten de ölme oranınız yüzde yirmi. Pek de önemli bir tuzak değil yine. Yani bir yerde kursanız bu korumaz. Sizi korumaz bu tuzak. Size öyle değil. Evet. Daha da düşenler var kırdığınızda. İsterseniz tabii yorum olarak atarsanız bu tuzakların yapımını da size gösteririm. Nasıl yapıldığına e, bir bakarım. Çünkü birçoğu zaten basit tuzaklar. Zor tuzaklar değil. Evet, şimdi ikinci tuzağımıza geçiyoruz. Burada ölüm oranı yüzde doksan beş demiş. Yani bir ev görüntüsü var demiş. Evet. Odaya giriş var demiş. Evet. Evet, gayet e, başarılı bir tuzak olduğunu söylüyor. Arkadaşlar demiş. Bak, benim bakmama gerek yok zaten. Easy modda bırakmıştım. Game modumu sıfır alıyorum. Hadi bakalım. Giriyorum. Hop. Oo, evet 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 evet. Yani burada kesinlikle ölüyorsunuz. Burada zaten kaçış yok. Arkadaşlar o tuzakta bir kaçış yok. Nerede spawn ettim bizi öyle? Neyse, e, gelelim. Ya bu, bu tuzakta bir kaçış yok arkadaşlar. Burada kapı vardı demin. Yani hemen bir game mode alalım. İsterseniz şöyle bir daha göstereyim size ölmeden.
Şuradan, şuradan da kapı vardı. Her türlü sizi lava sokuyor. Yani bu tuzağın yapımı zaten bu tuzağın yapımı çok basit. İsterseniz gösteririm. Gelelim üçüncü tuzağımıza. Üçüncü tuzakta bize demiş ki yüzde elli ile yetmiş arasında ölüyorsunuz. yüzde doksan başarı oranı ve arkadaşlar hemen game modumuzu kapatıyoruz. Ve giriyoruz. Evet, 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 evet. Evet, evet. Ya elinizde bir, e, kazma, kürek bir şeyler olsa herhalde buradan kurtulursunuz ki, ki ben düz kurtuldum arkadaşlar. Evet. Düz bir biçimde kurtuldum. Gerçekten çok iyi. Güzel bir tuzak olmuş. Gerçekten girdiğinde insanı ortasına alan, üzerinize kum bırakıyor ve ölüyorsunuz. Güzel, ben bir kill çekeyim. Bu canla diğer tuzağı göstermek istemiyorum. Gerçekten güzel bir tuzak yapmışlar oraya. Ben o tuzağı beğendim. Hemen bakalım. Şurada game modumuzu aktif edelim. Bu tuzağa da geçtik. Dördüncü tuzaktayız arkadaşlar. Ölüm oranı yüzde doksan sekiz. Evet evet çok evet benim texture pack'im olduğu için pek, eee, anlaşılmıyor. Tabii bunun, bu bir su arkadaşlar. Yani su değil, bu buz da şu anda. Yani dışarıdan, yani şu koca çölün ortasında su gibi duruyor. Ölüm oranı yüzde doksan sekiz demiş. Evet, burada bir, e, komut bloğumuz var. Muhtemelen bizi en yukarı ışınlayacak. Evet, basıyorum, en yukarıdayım. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi düşünün, e, en yukarıdasınız, oyundasınız ve, e, bir yerlere atlamak zorundasınız. Yani bu merdivenlerin olmadığını düşünün. Şu sağa sola baktığınızda burası su gibi duruyor gerçekten. Kendinizi bırakıyorsunuz. Evet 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 ve su, evet maalesef. Zaten ben suya da denk gelmedim. Mükemmel bir biçimde atladığım için mükemmel bir atlayış. Boş verin, sonuç olarak suya atladığınızı zannedip buza çakılıyorsunuz. Yani çok özel bir tuzak değil. Çok yani troll bir tuzak. Trollemek istiyorsanız trollersiniz bu tuzakla. Evet, burada, e, elmas bloklar görüyorum. Bunları benim kazmamı isteyecek anlaşılan. Hemen bir pickaxe almamız gerekiyor. Hemen game modumuzu açalım. E, diamond bloklar muhtemelen bizi bir yere fırlatacak. Ben nerelere bakıyorum ya? Şuraya geleceğim. E, Diamond'la, e, açalım. Evet, diamond blokları aldıktan sonra muhtemelen bizi bir yerlere fırlatır. Bir şeyler yapar. Kendi survival moduma aldım. yüzde doksan beş ölüm oranı var demiş. Başarılı bir tuzak yine. Bakıyoruz ya. Diamond blok. Hop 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 hop. Tamam tamam. Oy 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 oy. Tamamdır. Bunu, bunu durdurmak istiyorum. Çok ses yapıyor. Evet arkadaşlar, yani, e, başarılı bir tuzak, gerçekten başarılı ama arkada hani bu, e, yani yu-, arkaya blok çıkıyor içeri girdiğinizde. Ya başarılı bir tuzak ama yani buradan kaçıldı, gördüğünüzde kaçtım. Kaçabiliyoruz. Yani o, o kadar da iyi bir tuzak değil. Ölüm oranı yüzde doksan beş demiş. Anlamadım. Yani yüzde beş ihtimal kaçabiliyoruz. Ben onu gösterdim sanırım size. İlginç. Evet, yüzde doksan sekiz ölüm oranlı bir yer var ama ben kill çekeceğim. Yine çünkü canım azaldı.
Hemen şu tarafa geri gidiyoruz. Ve yüzde doksan sekiz ölüm oranlı bir tuzak. Evet. Bakalım. Hop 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 hop. Ba- a, Evet bakın yüzde ikilik olasılığı gösteriyorum. Ee, orada durursanız, e, yüzde iki olasılıkla ölmüyorsunuz muhtemel. Yani, e, orada durmanızla alakalı bir olay. Ben durdum demin, gördünüz. Bir gireyim derken bir şunun üzerinde durmak istedim. Yani beni bıraktı aşağı. Evet. Kum, kum bloğu vardı muhtemel burada. Hep beraber aşağı indik. Bir yerlere dalarken, e, acele etmezseniz bu tuzakta ölmezsiniz. yüzde ikilik şans sizi bulur diyebilirim. Gel gelelim. Burada da farklı bir tuzağımız var. Ölüm oranı yüzde doksan sekiz. Gerçekten güzel. Evet, easy moddayız. Evet, burada chestler var. Ne yapmamızı istiyorsun? Diyor ki buraya, evet, bir tane kum. Bu, bu, ne yapacağım ben bu toprakla Allah için? Ha, buraya bırakırsan diyor ben sana diamond vereceğim. Bakalım. Bakalım, bırakayım. Ee, hani diamond? Evet. Al bana diamond. Buradan zaten kaçış olasılığım yok. Evet. Evet. Her gördüğünüz diamond'a atlamayacaksınız arkadaşlar. Başarılı bir tuzak olmuş. Tabii bu tuzağın, eee, bir zayıf yönü var. Ben oraya geçerek, eee, aptallık ettiğimi söyleyebilirim. Yani şimdi şurada duruyorum. Eğer ben burada dursaydım burası açılacaktı ve ben ölmeyecektim. Aa, evet. Bir daha item vermiş, anlamadım. Niye? Sebebini bilmiyorum. Bakın açıp sizi bırakıyor. Eğer buradan koysaydınız gerçekten de ölmüyordunuz. yüzde doksan sekiz demiş. Yani yüzde iki ihtimal burada durmanız. Yani bilmiyorum, çok bu oyunu hareketli oynadığımız için bu tarafa geçeriz diye düşünüyorum. Başarılı bir tuzak. Deneyebilirsiniz. Yapımı da çok kolay. Ölüm oranını çok vermemişler. elli beş ile seksen arası. İyi bence. Kötü değil. Hemen girelim. Yani girelim, girelim. Change. Çıkmak istiyorum. Çıktım. Arkadaşlar çıktım. Nasıl girdim, nasıl çıktığıma dair hiç fikrim yok. Ama insanlar işkence etmek için yapmışlar bu odayı. Evet. Evet, evet. Şuradaki, evet, şurada bir game mode al-, açalım. Göstereyim size. Evet, şu kapıyı kıralım. Tamam. Çok ses yapıyorsun. Dur. Evet, buradaki, e, basamağa basarak çıktım. Kapı tekrar açıldı. Yani gerçekten bu tuzaktan, yani gerçekten, e, elli beş ile seksen arası kaçabilirsiniz. O kadar önemli değil. Yani yapılabilir. Yine de arkadaşları trollemek için uygun bir tuzak. Hoşuma gitti.
Evet, dokuzuncu tuzaktayız. Sayılarını da söylemiyorum size. dokuza geldik. Son iki tuzağımız. dokuzda e, ölüm oranı otuz beş ile elli arası demiş. Hemen bakalım. E, game modumuzu alalım. E, tabii bir kill çekmemiz gerekiyor. Canımız pert durumda. Bakalım. Ölüm oranını az vermişler. dokuzuncu tuzakta nasıl bir tuzak merak ediyorum. Zıplaya zıplaya gidelim. Hop, duralım. Ha, yine diamond blok kazdıracaksın bize. Hoşuma gitmedi. Neyse, kazalım. Hemen bir game mode alıyoruz. Evet, alamıyoruz. Sıfır yazarsak alamayız. Pickaxe alıyoruz elimize. Ve game modumuzu kapatıyoruz. Tabii yani bu, bu diamond, ya elinizde diamond olur herhalde ya. Serverların genelinde zaten oyuncuların elinde olan bir şey. Game modumuzu kapatıyoruz ve açlık yapıp diamondlara dalıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini kesiyor. Bu ne? Bu ne ya? Oo, arkada taş var. Bir saniye, bir saniye. Hop hop hop. Şşş. Ya bu ne abi? Bu muydu? Bu mu? Yok. Tutmadım. Olmamış. Arkaya taş çıkardı. Yani pistonun sesi geldi yani arkadan taş çıktığının. Arkaya dönüp iki tane vurdum şöyle. <laughs> Hatta buradaki şeyi de yıktım. Yani çok basitti. Hoşuma gitmedi. Bu tuzak yani sıfır. Sıfır veriyorum bu tuzağa. Hoşuma gitmedi arkadaşlar. Evet, ölüm oranı seksen beş ile yüz arası. Bir eve giriyoruz. Ev gayet, şurada tabi bloklar var. Şu an tuzak açık görünüyor buradan. Evet, gayet başarılı bir tuzak demiş. Hemen bir elimizdekileri sıfırlayalım. Hoşuma gitmiyor. Giriyorum. Evet, girdim. Evet, giremiyorum. Evet. Evet. İşkenceyle insan öldürmek istiyorsanız bu tuzağı yapabilirsiniz arkadaşlar. Serverınızda işkenceyle insan öldürmek istiyorsanız bu tuzağı yapabilirsiniz. Evet, on tane tuzak bu şekildeydi. Şu son, şu son tuzağın yanına tekrar gitmek istiyorum. Ne oldu orada, ne bitti bilmek istiyorum. Evet. Evet, bir bırakıcıdan lav bıraktılar kafamıza. Ve ben gelmek istiyorum. Evet evet, bu şekilde bakın arkadaşlar, burada lav kovası bırakıyorsunuz. Buradan pistonlar çıkıyor, size ortaya sıkıştırıyor ve ortada kalıyorsunuz. Şu anda da çıkamıyorum. Bir game mode alıyorum hemen. Çıkmak istiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Yani güzel bir e, tuzak serisi olmuş. Yani bazılarını beğenmedim. Doğruyu söyleyeyim ama yani yine de yaratıcı tuzaklar. Bu serverlarda kurulabilecek tuzaklar. Arkadaşlarınızı trollemek amaçlı kurabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük tanıtacağım on tuzak bu kadardı. Ee, yeni videolar yolda çekiyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
You, you, you. California dreaming about you.